Evet arkadaşlar. Oturdum. Birkaç zamandır benim normalde şöyle teknik tek, tekniğin e, mikroskopum var ve mikroskopla işler yapıyorum ama küçük e, yani çok işimi yarıyor ama sizlere gösteremiyorum videolarda, çekimlerde. Böyle bir anakartın üstündeki komponentleri işte yani böyle yakından çalışmam gerekiyor. Yakından çalışmam için de işte mikroskoba ihtiyacım oluyor. Ama sizlere gösteremiyorum çünkü mikroskoba gözümle bakıyorum. Bir web kamerasından <clears throat> şu iyi bir bin seksen p'lik gerçek Logitech'in bir webcam'inden e, faydalanmak istedim. Bunun bu C M O S, C M O S sensörünü sökmek gerekiyor. Bununla başladım. Şimdi öncelikle bunu bir sökeceğim. Ve bununla e, bir mikroskop yapmaya karar verdim. Bakalım başarılı olabilecek miyim? İçinde şöyle demir pa-, Evet. Logitech'in dokuz yüz yirmi miydi? C dokuz yüz yirmi mi? Öyle bir kamerası. Şu an görüntü var mı? Var, evet. Yes. Evet, gayet iyi. Benim şu lensi çıkarmam gerekiyor ama bu lensi umarım buraya çakmamışlardır. Evet. Şimdi tamam, mikrofonu takarız yerine. Şimdi öncelikle bu kadar lens işe yarayacak mı, yaramayacak mı ona bakalım. Şimdi şu açıdan ben rahatlıkla çalışabilirim ama komponentlerin üzerindeki yazıları okuyamıyorum. Hayır abi. Burada sizinle bunu yapmamdaki sebep arkadaşlar birlikte bir şeyler yapmak. Bir tane eski bir kameranın lensini söktüm. Onu deneyeceğim. Tam otur, oturuyor cuk diye böyle yatağa. Bakıyoruz. Fokuslama falan. Kartı bile göremiyorum arkadaşlar. Oo, görüyorum. Bir dakika şimdi. Bir dakika. Göremiyorum gene.
Şundan iş olabilecek gibi. İş çıkacak gibi. Bununla bakıyoruz. Hayır. Uzaklaştırdı. Bu da e, eski Sony televizyonlarda, R G B televizyonlardaki ışık piksel yayan lenslerden bir tanesi. Böyle arıza bir mercek arkadaşlar. Kocaman. Şöyle video çekerken komponentleri size çok net göstereyim diye. Şimdi bir tane fokus var. Fokusla netleyebiliyor falan. Lensi döndürüyor. İkisinin uzaklığını, birbirinden uzaklığını ayırdı, ayrıştırıyor. Şurada dereceleri var. Sonra sıkıyorsunuz manuel falan. Bu bile istediğim şeyi vermiyor. Şimdi şöyle yukarıdan tuttuğumda şöyle bakıyoruz. Yani çok yakına getirirsem anca tersten yapalım. Tersten bir nevi biraz daha iyi gibi. Şimdi bunun önünde bir lens var arkadaşlar. Bu lensi söküp deneyeceğiz. Bunu öncelikle bir bakalım fokusu nasıl. Bunun fokusunu adamlar ayarlamışlar. Siz netliğini ayarlıyor, ayarlamışlar. Biz döndürürsek bu netlik bozulacak. Evet. Şimdi saat yönünün tersine çeviriyorum. Geliyor. Evet. Sensörle baş başa kalacağız gibi. Evet. Bakın. Küçücük bir lens. Bu lensi iyi korumalıyız. Şurada dursun. Şimdilik. Şimdi burada sensör var. Sensör şu an hiçbir görüntüyü yorumlayamıyor. Evet. Hurdacıdan aldığım L G marka gerçek bir cihaz bu. Burada kumanda paneli falan var. elli liraya almıştım, atmıştım kenara. Day night. Yani bununla denedim aslında ama bununla yemedi arkadaşlar. Bir de yedi ama Full H D değil. O yüzden görüntü tırttı. Benim işime yaramadı. Bakın sensör burada. Güzel bir sensör varmış. Bu çöp tabii ki. Ama ben atmamıştım lensini. Şu an işi çözdüm arkadaşlar.
Şimdi ciddi çözdüm bu arada. Webcam'in önündeki lensi çıkardık. Direkt sensör kaldı. Sensörü de bunun, yani şurada bir, buna ne kadar yakınlaşırsa o kadar iş değişiyor, netleşiyor. Ee, bunu aşağı alınca, uzak, yani uzaklaştırınca şuradakini netlik art, yakınlık arttı arkadaşlar. Şu an ben ekrandan görüyorum. Of, çok iyi be. Tam istediğim şeyi elde ettim arkadaşlar şu anda. Ee, ekranda Full H D olarak e, bir şeyi görüyorum. Şimdi bakalım yakınlaştırdığım mı ne oluyor? Çok yaklaştırsak. Üf, abi çok iyi ya. Evet, şimdi görüntüyü görelim. Size görüntüyü göstereyim. Isınıyor işlemcisi. Şimdi görüntüyü göstereceğim size arkadaşlar. Evet, şimdi kameranın sensörü çıktı. Ee, eski bir güvenlik kamerasından söktüğümüz lensi önüne taktım. Şu pozisyonda e, tam düz olmalı açı. Şu anda bakın arkadaşlar, elektronik karta gidiyorum. Evet, çok güzel. Şu anki ölçtüğüm mesafe ise e, çok pardon, kaydırıyorum şu anda. Evet, şu anda ölçtüğüm mesafe yaklaşık yirmi beş santim. Hemen bir santimetre alayım şöyle elime. Ee, ölçüyorum. Devre ile arasında tam olarak şu anda otuz, bir dakika, pardon, on sekiz santim var. Yaklaşık yirmi santimde de oldukça rahat çalışabilirsiniz elektronik kartlarda. Ee, şimdi manuel fokus özellikleri de fokus ve manuel fokus olayı üstündeki ayarla yapılıyor. Hemen şimdi onu da yapalım. Şöyle lensi en son seviyeye aldık. Abi daha ne olsun ya. Şimdi bir saniye. Evet, on sekiz santim fokus yapıyorum. Yani zoomluyorum. Yükseliyorum. Şimdi bunun yükselip alçalma olayı var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu anda otuz santimden bakıyoruz.
Tamam. Ee, bu olay bitti. Şöyle bir lens ile, şöyle bir webcam ile sensörünü öndeki lensi sökerek bir mikroskop, dijital mikroskop yapabiliyoruz. Bunların üzerinde şöyle şu tip e, ayarlar oluyor. Şu lensi yukarı aşağı oynatıyor. Bu da buradaki lensi yukarı aşağı, aşağı oynatıyor. Ee, şu lens bakın çukurlaşıyor gittikçe. Ben burayı böyle yaptıkça aşağı doğru gitti. Bu pozisyonda daha iyi bir görüntü, daha uzak bir görüntü aldım. Evet, bakalım. Bir yeri zoomladı ama nereye zoomladı? Bir şeyi netliyoruz ama nereyi netlediğimizi anlayamıyorum. Çünkü şununla şunu sabitleyemedim arkadaşlar henüz. Bunu buna sabitlemem gerekiyor. Net bir şekilde oturtturabilmem lazım. Şöyle elimle tutayım bakalım tutabilecek miyim? Tutamam elimle. Kayıyor. Evet. Şimdi oldu. Ee, evet bu sadece yakın nesneleri gösterecek anladığım kadarıyla. Ki evet görüyorsunuz. Yani avuç içimi. Evet. Arkadaşlar faydalı bilgi olacağını düşünüyorum. Herkes kullanabilir. C C T V lensle bir webcamle kendi mikroskobunuzu yapabilirsiniz. Ciddi manada dijital bir mikroskop oldu. Evet. Şöyle devre kartını aldım. Evet, oldukça da güzel çalışılabilecek bir şekilde şu anda. Hiç oynamıyorum görüntüyle. Tam olarak yirmi santim, on sekiz santim ile yirmi santim arasında netliği var. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bakın montajı da yaptım. Sıcak silikonla tutturdum arkadaşlar webcam'i. Bu ışıklar çalıştığına dair ışık. Şimdi webcam'i mikroskoba çevirdik. O yüzden yakın bir sensör taktık. Şimdi geri kalan kısımlar size kalmış. Nereye montaj edeceksiniz vesaire. Bu kadarcık bir mikroskopumuz oldu. Elektronik mikroskop. Küçücük bir devre. Daha ufak bir kamera da kullanabilirsiniz. Şimdi ekranda ben size tekrar göstereceğim. Mesela atıyorum bir, bir S S D tamir edeceğiz. Mesela ben şu anda bir gerçekten bir S S D tamir edeceğim. Onun kısmetse videosunu çekeceğim yaparken ama olmayabiliyor arkadaşlar. Çünkü çipler yanıksa çipler yanıksa bir şey yapamayız. Şunun bu şimdi bu S S D'de Twinmos'un bir S S D'si. Ee, bunu tamirde kullanacağım bunu. Bu S S D'nin sorunu arkadaşlar, çipleri besleyen voltaj regülatörleri var. Şurada iki tane. İkisi de yanmış. Ee, burada bir muadili var. Bir tane besleme girişinde hemen. Ee, aynı kodlu e, diye düşünüyorum. Çiplerde kısa devre varsa buraya ben sağlamını taksam o da yanacak. O yüzden Pardon, elimden düştü. E, o yüzden önce bunun tamirini yapacağım. Bunun için bana mikroskop lazımdı. Şöyle ekranda, kocaman ekranda bu, bu kartı görmek istiyorum. Size de göstereyim şimdi. Şöyle. Evet. Harika. Gördüğünüz gibi çok net. Ciddi net yani. Yanık parçaları görebiliriz. Bakın. Şu parça hemen elimin üstüne doğru değdirecek gibi ol yaptım. Mesela yanık. Şimdi tabii bu kamerayı böyle iyi bir sabitlemeden sonra görüyorsunuz bakın arkadaşlar. Elime de bir e, şey alayım. Yapmak isteyen arkadaşlar, yapmak isteyen arkadaşlara güzel bir örnek olsun. Çünkü ben bayağıdır böyle kafa patlatıyordum bu işe. Şöyle yapalım. Şuradan bir e, metre tutayım. Burası kaç santim? beş santim. beş santimden başlatacağım çünkü elle anca tutacağım. Tutabileceğim. Şöyle bakalım devre kaç santimde görünecek. Ondan beşi çıkaralım. Evet, şu anda net bir şekilde parçanın arızalı parçayı görüyoruz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Hemen ekranın ortasında falan. Heh, şimdi ortasında. Evet. Altı bacaklı voltaj regülatörü yanık arkadaşlar. Şuradaki kondansatör de kararmış. Şimdi burada kaç santimdeyiz biz? Şöyle göstereyim metrede yirmi beş santimdeyiz. beş çıkardığımızda yirmi santimde net bir görüntü aldık arkadaşlar. Evet, yapmak isteyen arkadaşlar için güzel bir örnek oldu bu video. Şöyle bir kendimize elektronik mikroskop yaptık. Bilgisayardan, ekranlardan, herhangi bir ekrandan çalışırken rahatlıkla takip edebileceğimiz, dünya para vermeden şöyle bir C M O S kamera. Eskicilerde veya şeylerde olur. İlla bulursunuz arkadaşlar. Bunlar artık kullanılmıyor. Çöpe atılıyor. Bunların önlerinde şöyle takılı olur bunlar. Hatta bir tane de sağlam var. Elimde. Şöyle bakın kameralar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar eskiden para sayma, e, para şeylerinde falan kullanırlardı. Böyle kasaların üstüne falan koyarlardı. Bunun içini ben açtım. Şu kablo tertibatını iptal ettim. Bu kablo tertibatı on off yapar. Yani lensin arasında bir tane siyah bir e, alan vardır. Onu kapatıp açar. Yani daha iyi mer- mercekler de bulabilirsiniz. Ben bunu kullandım. Oldukça da güzel sonuç aldım. Abone olmayı lütfen unutmayın. Videoya like, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.